Ama benim başka günahlarım vardır. Ben Rabbime daha sadık olabilirdim. Allah'ım derken çatlayabilirdim. İşte benim kusurum budur. Ölmedim Allah derken. Onlar bilmiyorlar. Yanlış kapı çalıyorlar. 51 iddiayla gelseler, beni anam doğduğum an bezlere sarmıştı. Ve ancak o kadar bir şey bulursunuz muamelek olarak Allah'ın inayet ve keremiyle. Ve bu günahkar arkadaşınızdan o mevzuda endişeniz de olmasın. Biri taksisini getirmiş, beni götürmüş. Allah aşkına bunun tenkit edilecek neresi var? Seviyorsa yanılmış olabilir. Yanılmayı da Allah affeder. Siz de sevinin, sizi de götürsünler. Ama bana böyle diyenlere bile, adım adım takip edenlere bile bir aşk, merak derecesine getirip ille de fotoğrafımı çekmek istiyorlar. Yahu ben çirkin yüzümü görmek istemiyorum. Allah aşkına ben bir insan olarak bu kadar hürriyetim yok mu? Yani kendi fotoğrafımı çektirmesem çektirmeyebilir miyim ya? Yahu demokrasi yaşıyoruz. Allah'tan korkun. Peygamberden utanın. Bunu bile çok görüyorlar. Ben karşılarında durup poz vereceğim. İstemiyorum. İnsaf diyorum, insaf. Rica ederim insaf. Saygı duyduğunuz demokrasi adına insaf. Dine yer veren laiklik adına insaf. Dini kabul eden sistem adına insaf. İnsaf! İnsaf! İnsaf!